Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Nasılsınız? Burada bir Minecraft şehri, şehri parodileri yaptım. Çok güzel. Bu modları siz de indirmek istiyorsanız Block Crazy'den indirebilirsiniz. Ben orijinal Minecraft oynuyorum. İşte burada bankamız var ama bunların içleri tamamen boş. Bunları komplesini doldurmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve de düzgün koyarsanız sevinirim. Çünkü hatalar oluşabiliyor. Ve çok yaratık geliyor. Yağmur da fazla yağıyor arkadaşlar. Mesela burada su kaydıraklarımız var. Bunun gibi daha bir sürü güzel şey var arkadaşlar. Buradan böyle koyabiliyorsunuz. Burada işte normal bir havuz var. Burada balıklar var. Bal Şu balıkları öldürdüm. Denizde insanlar balıklarla yüzmesin. İşte buraları temizlediğinizde mükemmel bir şehir zaten oluyor arkadaşlar. Kaç tane balık kaldı son? iki. Son bir. Şunu da vurdum mu? Tamam. İşte arkadaşlar böyle çok güzel bir şehir oluyor. Burada işte parklar falan var. Burada süsler var. Tabi bu şalkırlar garip. İki taraflı açılmıyor. Tek tarafları odun biyom biçiminde arkadaşlar. Buralarda falan iskeletler var. Mesela bu arkadaş. Senin ne işin var burada? İşte bunun gibi daha bir sürü başka şey var arkadaşlar. Burada posta diyor. Bakalım ne var? Fakir posta da var. Burası fakirlerin evi arkadaşlar. Fakir deyip geçmeyin. Çok zengin bir arkadaş. Sandığına bakıyorum, anamı alıyor. Bende bile bu kadar para yok. <laughs> Bende bile bu kadar para yok. Bak, belediye başkanı olduğu için zengin. Görüyorsunuz arkadaşlar size. İşte buraları falan, masaları falan modlarla değiştirirseniz gayet güzel oluyor. İşte televizyonu falan, koltukları falan. Burada da ayrı şeyler falan var. Kazmalar falan. Şurada kazma ve kılıç olacak da yanlış hatırlamıyorsam. Kılıç o zaman şunda da diyeceğim. Bunda da yokmuş arkadaşlar. Neyse biz devam edelim. Burada bunun gibi daha bir sürü harika şeyimiz var. Ve bunları yaparken lütfen yaratıcıda oynarken eğer bu moddaysanız kılıçla oynayın. Yoksa balta arkadaşımız yanlışlıkla arabiliyor. Size daha neleri göstereyim.
Bakın burada da zenginin eski evi. Burası da. Alt kat tabi birazcık boş. Burada kendiniz ne isterseniz yapabilirsiniz. Burası tamamen çimen. Yani burayı doldurun. Zenginin eski evi şuralarda olmalıydı yanlış hatırlamıyorsam. Burada işte karakol. İşte burada bir bina. Market diye sanırım yanlış hatırlamıyorsam bura. İşte market. Siz doldurun arkadaşlar. Buradaki her şey hazır zaten markette. Siz doldurun. Burada tabi böyle birkaç saçma sapan işlerle karşılaşabilirsiniz. Bunları kırın, umursamayın yani. Kötü kötü şeyler de yazabilirler arkadaşlar. Onu yapan kişi yazmıştır. Yani sizden kaynaklı bir şey değildir. Onları da kırarsanız sevinirim. Bu Minecraft yeni yer. Burada işte bir malikane gibi mahvolması yeri var. Buralarda bir yerlerde de bir fabrika olacaktı. Çaktırmayın, bu da benim devasa arabam. Buna biniyorum da. <laughs> Yani binmeyin. Siz binemezsiniz ya çünkü. Burada da işte yeni yer. Böyle karanlık. Ben de karanlık. Sizde aydınlık olacaktır. Çünkü ben şey kullanıyorum. İşte böyle ama bu yeni yere birazcık desen falan verseniz güzel olabilir bence. Neyse arkadaşlar. Kanalım yeni olduğu için like'lar atarsanız sevinirim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Hadi bay bay. Hepinize bay bay. Like ve aboneleri unutmayın. Kırın butonları.